Evet, hepiniz hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. O kadar uzun zaman oldu ki gerçekten video çekmeyeli. Bir türlü böyle nasıl gireyim, nasıl şey yapayım bir emin olamadım. <laughs> Resmen körelmişim. Gerçekten aylar süren bir final sürecim oldu. Yani biraz da benim suçum çünkü büte kaldım, tekrar gittim geldim falan ama yordu. Neyse şimdi geldim, artık bitti. <laughs> Official olarak yaz tatilindeyim ve tekrar buraya odaklanabileceğim. YKS oldu. Tercih dönemi yaklaşıyor. Hatta sanırım bir 6 gün mü ne kalmış olması lazım diye tahmin ediyorum. Aynen bir 6-7 gün kalmış oluyor ben bu videoyu çekerken. Biraz çevremdeki insanlar da sormaya başladıkça biraz da böyle ben de insanlar merak ediyor çekeyim diye düşünüyordum zaten. Eczacılık iş alanları videosuyla karşınızdayım. Zaten eczacılıktan bahsettiğim bir sürü videom var artık. Ankara Üniversitesi Eczacılıktan bahsettiğimde, hazırlık sürecinden bahsettiğimde yani bir sürü video çektim. Zaten linklerini aşağıya da koymuş olacağım. Ama şu şey olayı var ya işte hani sadece eczane açmak. O da artık zor. Eczacılık bitti. Biraz da bu tabuyu yıkmak için böyle bir iş alanlarını irdelediğimiz bir video çekmek istedim. Bu arada bu videoyu çekmeden önce tabii ki ben de tekrar araştırırken, okurken, izlerken YouTube'da şöyle bir kanala denk geldim. Ve gerçekten çok güzel anlatmışlar. Bir oradan izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel anlatılmış. Sadece bir 3-4 yıl önce atıldığı için video <laughs> maaş kısmında bir şey oldu. Ben açtım işte video için hazırlanırken arkadan böyle bu videoda akıyordu, tamam mı? Bir anda böyle maaş kısmına geldik. Şöyle bir döndüm, nasıl yani <laughs> falan. İzlerseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Neyse sadece maaş kısmına takılmazsanız 3-4 yıl önce atılmış bir video. Diğer anlattığı bütün alanlar, her şey gerçekten o kadar doğru ki. Bir oradan da izlemenizi tavsiye ediyorum. Kanalın adı Bir Başka Yakalılar. Zaten şuraya da koymuş olurum. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben şöyle notlarıma yazdım. Bahsetmeyi kesinlikle unutmamam gereken şeyleri. İş alanlarına girmeden önce bu arada artık şey oluyor. Ben de hobi gibi bir şey oldu, sahibinden <laughs> falan girip sürekli iş ilanı bakıyorum. Neden bilmiyorum ama sürekli şeyi görüyorum. Özellikle firmalar eczacı slash kimya mezunu, eczacı slash işte kimya mühendisi falan. Artık biraz böyle rakip sadece eczacı değil de işte ne bileyim o mühendis tayfa, o kimya, biyoloji tayfası da gibi oldu. Bunu da biraz düşünmeniz lazım. Düşünmemiz lazım. Tabii ki bir eczacı olarak sizin alanınız ilaç özelinde oluyor, tamam. Ama sonuçta bir kimyagerle de çok fazla ortak nokta olduğu için iş alımlarında artık çok da direkt olarak eczacı aramıyorlar bazı pozisyonlar için. Bunu fark ettim iş ilanlarına bakarken. Bir ne bileyim şaşırdım <laughs> yani. Sonuçta onlar farklı, biz farklı gibi düşünüyordum ama Çok öyle ilan gördüm. Bunu da bir başlamadan söyleyeyim dedim. Bir de yine başlamadan geçen gün çıkan bir son dakika haberi. Zaten görmüşsünüzdür biraz ilgiliyseniz. Twitter'dan gördüm ama Instagram'a falan da düştü zaten. Eczacılık kontenjanlarının azaltılacağına dair. Ben çok arkasındayım ya bu kararın. <laughs> Yani çok arkasındayım çünkü sanırım 50'den fazla, yani 60'a yakın olması lazım hatta. Fakülte var ama gerçekten hani nitelikli, köklü üniversiteler çok az. Açıldıkça açılıyor, açıldıkça açılıyor. Neyse. Şimdi asıl mevzuya gelecek olursak iş imkanları. 5 kategoriye ayırdım arkadaşlar. Yalan yok, bir başka yakalılardan yardım da aldım biraz. Eczane açmak olarak bakılan toplum eczacılığı birinci kategorimiz. İkinci kategorimizde son zamanlarda biraz daha sık duymaya başladığım hastane eczacılığı. Üçüncüye kamu eczacılığını, dörde akademisyenliği ve beşinci kategoriye de özel sektörü koyduk. Şimdi sırayla gidip hepsini yorumlamak gerekirse şöyle ki toplum eczacılığı, yani direkt olarak eczane açma kısmı işin zaten bilinen kısmı. Yıllarca işte o kadar okuyacağım, kasiyer mi olacağım, bakkal mı açacağım gibi <laughs> şeyleri ben de hep söyledim. Genelde de insanların, anne babalarımızın da bildiği bu oluyor. İşte hemen mezun ol, sana bir eczane açalım. Bir eczane açarsın, işini garantilersin. Bir hocam da bir keresinde şöyle bir şey söylemişti. Biz eczacılar genelde mezun olur olmaz eczanemizi açar. Sonrasında durup ne yapacağımızı düşünürüz. <laughs> Hani o bir garanti iş olarak, yani yanımızda hep bir durur, hep bir eczanemiz olur, yandan ne yapabiliriz diye düşünürüz demişti. Ama tabii ki çoğumuzun, hepimizin bildiği gibi artık eczane açmak bir hayal oldu <laughs> diyebilir miyiz? Tabii ki hayal oldu demeyelim ama çok zor. Ya devralmanız gerekiyor ya da artık şehrin yeni genişleyen kısımlarına gitmeniz gerek ki o da artık taşra diye geçiyor. Yani kent merkezinde 3500 kişiye zaten bir eczane düşmesi gerektiği için kota neredeyse tamamen doldu. Dediğim gibi ya şehrin yeni genişleyen alanlarında gidip bir yer bulup orada eczanenizi açmanız gerek ya da devralmanız gerekiyor ki bu devir parası <laughs> gerçekten çok yüksekmiş. Yani yanlış hatırlamıyorsam bir 3-4 yıl önce 500 binden başlıyordu. İşte şimdi kaçtır düşünün, bilmiyorum. Güncel bir bilgim yok ama biraz zor bir ihtimal yani devralmak işin aslı. Onun haricinde de dediğim gibi küçük yerlerde hala kotada olmadığı için belki bir tık daha küçük şehirlere gidip kırsal bölgelere yerleşmeye okeyseniz taşra eczacısı olabilirsiniz. Diğer kategorimiz hastane eczacılığı. Dediğim gibi son zamanlarda bunu çok sık duyuyorum. Yani neden gerçekten bilmiyorum. Aslında çok da tercih edilen bir alan değil anladığım kadarıyla ama gerçekten çok sık duydum. Belki de odağım oraya kaydığı için olabilir biraz.
Ya.
Gülme vallahi sinirim bozuldu. <laughs> <laughs> Gülme dur. Üf. Ha, ne diyordum? Hastane eczacılığı. <laughs> Şu an hastanede staj yapan arkadaşlarımla da konuşuyorum. Duyduğum kadarıyla parası iyi ama işte biraz şey mantığı var onda da galiba ya. Hani <laughs> morgun yanına bir odaya veriyorlar gibi bir şey. Ama tabii ki hep öyle olacak diye bir şey yok. Geneli öyleymiş ama işte yerin 5 kat altında bir odaya vermedir bilmem ne falan. Ama arkadaşım yaptığı stajda gerçekten çok güzel. Gayet ferah, geniş bir oda. Çok yeni yapılan bir hastanede yapıyor stajı. O yüzden herhalde yeni yapılanlarda artık biraz daha değerimiz arttı. <laughs> Tabii bu yani bilmiyorum sizin için önemli mi? Benim için önemli. Işık görmem <laughs> lazım. Hastane eczacılığında da şöyle bir şey var. Guidance to Pharmacy diye bir dersimiz vardı bizim, eczacılığa giriş olarak çevirebiliriz galiba, bilmiyorum. O derste bir kanun şöyle diyordu ki 100-300 arası yatak bulunduran hastanelerde bir eczacı bulunması zorunlu ve sonraki her 200 yatak başına da bir eczacı daha eklemek zorunda hastane. Yani bütün hastanelerimizin ve sağlık sektörünün genişlediğini düşünürsek önümüzdeki birkaç yılda yüzlerce hatta binlerce eczacıya ihtiyaç olacak. Diğer kategorimiz kamuda eczacı olarak kalmak. Bunu biraz araştırdım. Şuraya kamuda eczacı olarak görev yapabileceğiniz kurum kuruluşları yazacağım. Biraz daha belki de kurumlar özelinde araştırma yapmak isteyebilirsiniz diye. Hepsi burada olacak. Diğer kategorimiz akademisyenlik. Yani şöyle çok fazla cazip alanımız var. Bu yüzden akademisyenliğe gelene kadar ben işte ne bileyim herkes her yeni mezun gibi şirket düşünürüm. Yurt dışına gitmeyi düşünebilirim. Bir sürü bir şey düşünebilirim ama hiçbiri olmazsa akademisyenlik diye düşünüyordum. Ama tabii ki akademisyenlik de çok güzel. Bazen o da bir cezbetmiyor değil. Öf, anlatamıyorum ya. Bir hocam bir keresinde şey demişti. <laughs> Bütün arkadaşlarının çocukları diğer teyzelerine teyze diyormuş ama kendisine abla diyormuş. Çünkü o akademisyen olarak kalıp hep gençlerin arasında genç kalmış. <laughs> Bunu da düşünebilirsiniz. Gerçekten gençlik enerjidir yani. Hep gençlerin arasında kalmak da güzel bir şey. Eğlenceli bir alan yani bence üniversitede kalmakta. Ve diğer son kategorimiz özel sektör. Ucu bucağı açık. Resmen bunu eczacı mı yapıyormuş yani dediğim bir sürü pozisyon gördüm araştırırken ve şok oldum. Gerçekten bilmiyorum yanlış mı düşünüyorum ama önümüz açık bizim yani. <laughs> Bayağı açık. Tabii ki bu başta bahsettiğim olay işte kimya mezunuyla, biyoloji mezunuyla onların alanı farklı, bizim alanımız farklı ama aynı pozisyon için ikimizi de kabul ettiklerinden mi artık bu özel sektörde işsizlik yaşanıyor, ne oluyor bilmiyorum. Ama özel sektörde de yine birkaç firmayı şöyle yazarım, en bilindiklerden zaten. Bu özel sektörden ilerleme yolunda şöyle tavsiyeler verebilirim. Tabii ki İngilizce, hatta yapabiliyorsanız yanına ikinci bir yabancı dil kesinlikle koymanız gerekiyor ki özel sektörde sizi zaten hani herkes üniversite mezunu olacak. Anladınız mı? Zaten herkes okumuş, bu işi biliyor olacak ve muhtemelen herkes İngilizce de biliyor olacak. Hani bunların dışında sizi ne aradan sıyrıltabilir? Neden sizi alsınlar yani?
İngilizce ve yanına yapabiliyorsanız başka bir yabancı dil. Diğer bir önerim belki bu özel sektör konusunda yurt dışına gitmek isteyen çok fazla. Yani ben de <laughs> dahil olmak üzere. Belki yurt dışında stajımı ya da yüksek lisansımı yaptıktan sonra Türkiye'ye de dönebilirim. Ben bilmiyorum, yurt dışı konusunda biraz karışığım ama o yüzden yurt dışı deneyimi yapabiliyorsanız Erasmus ya da Work and Travel gibi Students Exchange programları olabilir. Bu tarz şeylerden faydalanıp bir yurt dışı görmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Özellikle yurt dışında bir şirkette devam etmek istiyorsanız. Onun haricinde sosyal olun. Yani üniversite işte ben 5'ti. <laughs> Hazırlıkta okudum 6 oldu. 6 yılın 6 yılında böyle hani gerçekten kulüplerle dolu dolu geçirmeye çalışıyorum. Şu anda da öyle mesela. İlk 2 yılımdan bilmiyorum, bence gayet iyi. <laughs> Yine de ilerledim. Valla bu özel sektörde de genelde kozmetiğe artık bir yönelim var diye görüyorum. Özellikle tabii ki kız arkadaşlarımdan ben de dahil olmak üzere genelde hepimiz hani bir kozmetik, zaten şu güneş kremi furyası çıktı ya. <laughs> Yani ilaç firmaları, kozmetik firmaları çok fazla aslında alanı var gerçekten araştırdığınızda. O yüzden bence iş alanı gerçekten yelpaze çok geniş. Bir videomda diyorum hatta yelpaze çok geniş, seçin beğenin alın <laughs> diye.
Alan çok geniş. Seçin, beğenin, alın.
Öyle. Yani iş alanlarımız bu şekilde. Çok böyle teknik bilgi, teknik bilgi vermediğimin farkındayım. Zaten ben de kendim tercih döneminde araştırıp ne bulmuşum, neler öğrenmişim bunları biraz aktarmaya çalıştım. Biraz bu videonun amacı şu zaten. Hani ben bunları farklı farklı belki de 5-10 tane YouTube videosundan öğrendim. Bütün firmaların sitesine girip bakıp okuyup öğrendim ama size biraz daha özet bilgi şeklinde sunmak istedim. Bir de şimdi tercih dönemindeyseniz biraz daha böyle kısa pratik bilgiler arıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu yüzden böyle bir video yapmak istedim. Umarım istediğiniz yerler olur arkadaşlarım. Genelde Instagram üzerinden, yani aşağıya Instagram'ı da bırakmış oluyorum zaten. Hazırlıkla da eczacılıkla ilgili de çok soru geliyor. Yorumlarda da görüyorum. Özellikle hazırlık videosunda gerçekten çok fazla soru vardı. Hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Merak ettiğiniz bir şey olursa ya da bir eleştiriniz, bir yorumunuz olursa aşağıya bırakabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.